Hareket, bir cismin konumunun zamanla değişmesine hareket denir. Konum, hareketli cisimlerin sabit bir noktaya yani referans noktasına göre yönlü uzaklığına konum denir. Konum x ile gösterilir. Birimi metredir. Konum vektörel bir büyüklüktür. Örneğin şekildeki profesörün ağaca göre konumu sağa doğru 10 metredir. Burada da görüleceği üzere konum tarif edilirken örnekte olduğu gibi sabit bir referans noktası belirlenip sabit referans noktamız burada ağaç olup profesörün ağaca göre konumu tarif edilir. Bunu yaparken de ne yaparız? Referans noktasına göre yönden ve uzunluktan bahsederiz. Dolayısıyla profesörün ağaca göre konumu sağa doğru 10 metredir. Profesörün konum bileşenleri şöyledir. Referans noktası ağaç neresi oluyor? Burası referans noktası. Yön sağ taraf sağa doğru. Büyüklük 10 metre. Dolayısıyla konum tarifinde demek ki ne yapacakmışız? Referans noktası alacakmışız. Ona göre yönlü büyüklük olarak konumu tarif edecekmişiz. Alınan yol yörünge. Hareketli cisimlerin hareketi sırasında izlediği yola alınan yol veya yörünge denir. Alınan yol skaler bir büyüklüktür. Birimi metredir ve x ile gösterilir. Yer değiştirme. Hareketli cisimlerin ilk konumu ile son konum arasındaki kuş uçuşu doğrusal uzaklığa yer değiştirme denir. Yer değiştirme delta x ile gösterilir. Buradaki üçgen simgesi delta demektir. Değişimi ifade eder. Dolayısıyla konum değişimi yani yer değişimi bu şekilde gösterilir. Vektörel bir büyüklüktür ve birimi metredir. Burada alınan yolla yer değiştirme arasındaki farkı şöyle gösterebiliriz. Bir harekette A noktasından harekete başlasın. Şekildeki mavi yoldan B noktasına gelsin. Bu durumda hareketlinin A'dan B'ye bu şekilde izlediği mavi yola alınan yol denir. Yer değiştirme ise hareketlinin ilk konumuyla son konumu yani ilk bulunduğu yerle son bulunduğu yer önemlidir. Ve ne yapılır yer değiştirme gösterilirken ilk bulunduğu yerden son bulunduğu yere doğru düz bir çizgi çizilir. İşte bu çizdiğimiz çizgi nedir? Yer değiştirme vektörünün büyüklüğüdür. Vektör olarak da yönü A'dan B'ye yani ilk konumdan son konuma doğrudur. Dolayısıyla delta x de bu şekilde gösterilir. Örnek 26. Dikdörtgen şeklindeki kutunun A noktasından harekete başlayan bir karınca doğrusal bir yolda hiç durmadan B ve C noktalarından geçerek D noktasına varıyor. A'dan harekete başlayan karınca şekildeki yoldan D noktasına geliyor. Dikdörtgenin kısa kenarları 5 metre ve uzun kenarları 10 metre olduğu bilindiğine göre A karıncanın A noktasından D noktasına varıncaya kadar aldığı yol kaç metredir? Alınan yol bir hareketlinin hareketi sırasında izlediği yola denir. Karıncamız ne yapıyor? Şekildeki yoldan D noktasına geliyor. Dikdörtgen şeklinde olduğu için karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Burası 5 ise o zaman burası da 5 metredir. O zaman A'yı yaparsak eğer alınan yol eşittir. Aldığı yollar nelermiş? 5 metre artı 10 metre artı 5 metre. Dolayısıyla toplam ne olur? 20 metre yol almış olur. B. Karıncanın A noktasından D noktasına varıncaya kadar yer değiştirmesi kaç metredir? Karınca A'dan D'ye dolanırken aldığı yolu bulduk. Şimdi yer değiştirmesini soruyor bize. Yer değiştirmede bir hareketin ilk konumuyla son konumu önemliydi. Yer değiştirmeyi bulurken ilk konumdan son konuma doğru bir tane çizgi çiziyoruz. Doğrusal bir çizgi çiziyoruz. Burada bu mavi çizginin uzunluğu bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi verecek. Dolayısıyla yer değiştirmeyi B'de hemen bulalım. Delta x eşittir. Yer değiştirmenin büyüklüğü karşılıklı kenarlar eşit olduğu için 10 metreye eşittir. B'nin cevabı da 10 metredir. Bir hareketlinin ilk konumu ile son konumu vektör olarak biliniyorsa yer değiştirmenin bulunabilmesi için aşağıdaki bağıntı kullanılır. Eğer bir hareketlinin ilk ve son konumları vektörel olarak biliniyorsa bu durumda yer değiştirmeyi bulurken nasıl yapacağız? Son konum aynen duracak. İlk konumu ters çevireceğiz ve son konuma ekleyeceğiz. Sonuçta bulacağımız vektör ne olacak? Yer değiştirme olacak. Şimdi bunu bir örnek üzerinde gösterelim. Örnek 27. Kazım evinden okula şekildeki yolu izleyerek gidiyor. Ev ve okulun A noktasına göre konum vektörleri şekildeki gibi x1 ve x2 ise Kazım'ın yer değiştirme vektörünü bulunuz. Yer değiştirme vektörü delta x eşittir x son eksi x ilk şeklindeydi. Burada son konum nedir? X2'dir. İlk konum nedir? İlk konumda x1 vektörüdür. Dolayısıyla burada vektörel olarak ne yapacağız biz? X2'den x1'i yani ilk konumu ne yapacağız? Çıkartacağız. Çıkartma işlemi yaparken de ne yapıyoruz? X1'i ters çevirip x2 ekliyoruz. Uçucu ekleme yöntemine göre yapalım. X2 aynen yazılsın. Nasıl bir vektör? Sağa doğru 4, aşağı doğru 2. Dolayısıyla x2 vektörü yani son konum vektörü şekildeki gibi bir vektördür. X1'e gelelim. Eksi x1 bize lazım. Dolayısıyla ne yapacağız? X1'i ters çevireceğiz. Önüne eksi işareti koyarsak yönü ne yapardı? Ters dönerdi. Bu şekildeki vektörü ne yapacağız? Getirelim, bunun ucuna taşıyalım. Bunu yaparken de aşağı doğru 3, sola doğru 2 olacak şekilde bir vektör çizeceğim. Bu çizdiğim vektör nedir? Eksi x1 vektörüdür. İşte bu iki vektörün bileşkesi bize neyi verecek? Şu şekilde bileşkesini çizdim. Kazım'ın evden okula giderkenki yer değiştirmesini verecek. Bu şekilde gösterdik. Demek ki Kazım'ın evden okula giderkenki yer değiştirmesi şekildeki gibi kırmızı vektörmüş. Örnek 28. Bir araç A noktasından B noktasına şekildeki yolu izleyerek gidiyor. Buna göre A aracın hareketi sırasında yörüngesi aldığı yol kaç metredir? Hareketli cisimlerin hareketi sırasında izlediği yola alınan yol denirdi. A noktasına harekete başlayan hareketli şekildeki yoldan dolanarak ne yaptı? B'ye geldi. O zaman A'yı yaparsak eğer x yani alınan yol eşittir 20 artı 50 artı 20 90 metre olmuş oldu. Gelelim B'yi yapmaya. Aracın A noktasından B noktasına yer değiştirmesi kaç metredir? Hareketli A'dan B'ye giderken dolanarak gitti ama bize yer değiştirmeyi soruyor. İlk konumla son konum arasındaki doğrusal uzaklık yer değiştirmeyi veriyordu. O zaman burada şu çizdiğimiz çizgi nedir? Bu hareketlinin A'dan B'ye gelirkenki yer değiştirmesidir. Dikdörtgende yine karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası 50 metre ise eğer o zaman delta x yani yer değiştirme ne olur? 50 metre olur. Örnek 29. Bir araç A noktasından B noktasına şekildeki yolu izleyerek gidiyor. Buna göre aracın hareketi sırasında yörüngesi aldığı yol kaç metredir? B aracın A noktasından B noktasına yer değiştirmesi kaç metredir? A'da aldığı yolu soruyor bize. Alınan yol neydi? Hareketli cisimlerin hareketi sırasında izlediği yoldu. Bu cisim de A'dan B'ye bu yolu izliyor. Alınan yol eşittir 25 metre artı 30 metre artı 15 metre. Burası ne yapar? 70 metre yapar. Şimdi B'yi yapalım. B'de aracın A noktasından B noktasına yer değiştirmesini soruyor. Yer değiştirmede ilk bulunduğu yerle son bulunduğu yer önemliydi. İlk bulunduğu yerden son bulunduğu yere doğrusal bir çizgi çizersek eğer bu çizgi bize neyi verecek? Hareketlinin yer değiştirmesini verecek. Peki bu kırmızı çizginin uzunluğunu hesaplayalım. Bunu hesaplarken geometri bilgilerimizi kullanırsak eğer bu şekilde bir dik üçgen yaptım. Dik üçgende bakın hipotenüs neyi veriyor bize? Delta x'i veriyor. Burası 25 metrese bu dörtgenden burası da 25 metredir. O zaman bu kenarı ne olur bunun? 25, 15 daha 40 metre olur. Bu kenarsa burası 30 metre olduğu için karşılıklı kenarlar dikdörtgende eşit olduğundan dolayı burası 30 ise burası ne olur o zaman? 30 metre olur. O zaman ne oldu bizim üçgenimiz? Şekildeki gibi delta x'e 3, 4, 5 üçgeninden 30, 40, 50 metre yazılır. Hız. Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesine hız denir. Yer değiştirme vektörel olduğundan hız da vektöreldir. Hız V ile gösterilir. Üzerinde ok işaretim var. SI birim sisteminde birimi metre bölü saniyedir. Hız yer değiştirmenin geçen zamanı oranıyla bulunur. Şekildeki gibi. Hız eşittir neymiş demek ki? Yer değiştirme bölü geçen zaman delta x bölü delta t olabilir. Ben bazen delta t yerine t de yazıyorum. O şekilde olduğu zaman da kafamız karışmasın. Sürat, bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola sürat denir. Alınan yol skaler olduğundan sürat de skalerdir. Sürat V ile gösterilir. Birimi metre bölü saniyedir. Sürat alınan yolun geçen zamanı oranıyla bulunur. V ile gösteriliyor. Alınan yolun geçen zamanı oranı şeklinde bulunuyor. Burada hızla sürat arasındaki fark, birisinin yer değiştirmeyi zamana bölüyorsunuz. Birisini de alınan yolu zamana bölüyorsunuz. Hız vektörel büyüklüktür. Sürat ise skaler bir büyüklüktür. Örnekler üzerinde hız ve süratle ilgili bilgileri inceleyelim. Örnek 30. Hız ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. Cisimlerin birim zamanda aldığı yola denir. Hız cisimlerin birim zamanda aldığı yol değildi, yer değiştirmesiydi. Dolayısıyla bu yanlıştır. 2. Yönlü bir büyüklüktür. Evet, hız yer değiştirme bölü zamandı ve vektörel bir büyüklüktü. 3. Birimi metredir. Hızın birimi metre bölü saniyedir. Dolayısıyla bu da yine nedir? Yanlıştır. O zaman burada cevap neymiş demek ki? Yalnız 2, yani B şıkkı. Örnek 31. Bir araç şekildeki gösterilen yolun A noktasından B noktasına hiç durmadan sabit büyüklükteki hızla 10 saniye gidiyor. Zaman burada neymiş? T eşittir 10 saniyeymiş. Hareket ne yapıyor? 10 saniyede tamamlanıyor. Buna göre aracın hareketi sırasındaki sürati kaç metre bölü saniyedir? A'yı yapalım hemen. A sürati sormuş bize. V eşittir neydi? Alınan yol bölü zaman. Alınan yol burada nedir? Hareketi sırasında izlediği yoldur. A'dan harekete başladı. Bu şekilde yol izleyerek B noktasına geldi. O zaman alınan yol eşittir 40 artı 20 artı 30 artı 50 artı 70. Zaman ne kadardı? 10 saniyeydi. Burada o zaman V eşittir alınan yol bölü zamandan toplarsak eğer ne olur burası? 210 olur. Zamana bölersek eğer sıfırlar sadeleşir. Sonuç ne olur? 21 metre bölü saniye olur. B'yi yapalım. Aracın hareketi sırasındaki hızı kaç metre bölü saniyedir? V eşittir delta x bölü t idi. Delta x neydi peki? Yer değiştirmeydi. Yer değiştirmeyi zamana bölünce hızı buluyorduk. Hareketin ilk konumu A, son konumu B. Yer değiştirmede ilk konumdan son konuma doğru doğrusal bir çizgi çizilir. Bu çizginin uzunluğu bize neyi verecek? Delta x'in büyüklüğünü verecek. Bunu yaparken bulurken de şöyle yapacağız. Burası 20 ise burası 20'dir. Burası 50 ise o zaman burası da 50'dir. O zaman demek ki delta x'in uzunluğu yani yer değiştirmenin büyüklüğü ne kadarmış? 70 metreymiş. Yani 20 ile 50'nin toplamı. Bölü zaman kaçtı? Zaman da 10 saniyeydi. O zaman hız ne oldu burada? 7 metre bölü saniye çıkmış oldu. Örnek 32. Bir koşucu noktalar arası eşit ve her biri 50 metre olan şekildeki yolun A noktasından D noktasına VAD büyüklüğündeki hızla koşarak 20 saniyede geliyor. Verilenleri soru üzerinde işaretleyelim. Noktalar arası mesafeler nelermiş? 50'şer metreymiş. Koşucu A noktasından D noktasına A'dan D'ye VAD hızıyla geliyormuş. Zaman ne kadarmış? 20 saniyeymiş. T'si 20 saniye. Koşucu biraz dinlendikten sonra tekrar koşarak D noktasına F noktasına D'den F'ye ve DF hızıyla 40 saniyede geliyor. Zamanımız neymiş burada? 40 saniyeymiş. Buna göre VAD ve VDF hızlarının büyüklükleri oranı VAD bölü VDF oranı kaçtır diye sormuş bize. Verilenleri incelediğimiz zaman hareketlinin AD arasındaki hızı VAD. Bunu bulurken de nasıl yapacağız? Yer değiştirmeyi zamana böleceğiz. AD arası 3 tane 50 yani 150 metre. Zaman neydi? 20 idi. Sadeleşmeler yapılırsa eğer burası ne olur? 15 bölü 2 metre bölü saniye olur. VAD'yi bulduk. Şimdi VDF'yi bulalım. Delta X bölü T diye yazdım. Delta X neydi? Yer değiştirme. DF arasındaki yer değiştirmesi 2 tane 50 yani 100 metre bölü. Zaman neydi? Zaman da 40 saniyeydi. Burada da sadeleşmeler yapılırsa eğer sıfırlar gider. 10 bölü 4 2 ile sadeleştirilirse eğer 5 bölü 2 metre bölü saniye çıkar. Soruda bize neyi sormuş? VAD'nin VDF'ye oranı sormuş. Burada da bölü çizgimizi çizdik. VAD 15 bölü 2 idi. VDF 5 bölü 2 idi. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. İkiler sadeleşir. 15 ile 5 sadeleşirse sonuç ne olur? 3 olur. Demek ki bu sorumuzun cevabı neymiş? 3'müş. Örnek 33. Bir koşucu kenar uzunlukları 300 metre ve 400 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir yarış parkurunun A noktasından şekildeki yönde harekete başlayarak parkurun tamamını sabit büyüklükteki hızla 20 saniyede tamamlıyor. Buradaki toplam parkuru alma süresi T neymiş demek ki?
20 saniyeymiş. Buna göre A yarışçının 20 saniyedeki süratini, B yarışçının ilk 10 saniyedeki hızını bulunuz demiş. Hemen A'dan başlayalım. A'da neyi sormuş bize? Süratini sormuş. Sürat neydi? V eşittir alınan yol bölü zamandı. Hareketlinin hareketi sırasında izlediği yol nedir? Dikdörtgenin çevresinin uzunluğudur. Burası 300 ise burası da 300'dür. 400 ise karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da 400'dür. O zaman toplam uzunluğumuz ne oldu? Alınan yolu hesaplarsam eğer 2 tane 400 yani 800 artı 2 tane 300 yani 600 olmuş olur. Peki zaman neydi? Zaman da toplamda 20 saniyeydi. 800 ile 600'ü toplarsak 1400 yapar. 20'ye bölersek sıfırlar sadeleşir. O zaman bu durumda V 70 metre bölü saniye bulunmuş olur. B yarışçının ilk 10 saniyedeki hızını bulunuz. Yarışçı parkurun tamamını 20 saniyede almıştı. B'de bize 10 saniyedekini soruyor. O zaman 10 saniyede ne yapacak? Tamamı 20 saniyesi 10 saniyede parkurun yarısına gelecek. Yani bu noktaya gelecek. O zaman burası nedir? Burası son konumdur. Peki hareketin ilk konumu A noktası, son konumu bu turuncuyla çizdiğimiz nokta ise yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki doğrusal uzaklıktı. Yani bu çizdiğim çizgi olur o zaman yer değiştirme. Şöyle delta x olarak yazdım. Peki delta x'i nasıl bulacağız? Delta x burada gördüğümüz üzere bir üçgenin hipotenüsüdür. Üçgenin alttaki kenarı dik kenarlarından bir tanesi 400, diğer kenarı 300 ve burada bir diklik var. Dolayısıyla bu hangi üçgendir? Bu özel üçgendir. Yani 3, 4, 5 üçgenidir. 300, 400 delta x'in büyüklüğü o zaman ne olur burada? Delta x'in büyüklüğü 500 olur. Soruda bize hızı sormuş. Zamanında 10 olduğunu biliyorum. Hızı bulursak eğer V eşittir neydi? Delta x bölü t idi. Eşitliğimizi yazalım. Delta x'imizin büyüklüğü 500. Zamanımızda 10. Sadeleşme yapılırsa sonuç kaç çıkar? 50 metre bölü saniye çıkar. Ortalama hız. Hareketli cisimler günlük hayatta bazı durumlar hariç genelde hızlarını değiştirerek hareket ederler. Hızlı giden bir araç kavşaklara yaklaşırken veya trafik ışıklarını görünce hızını değiştirebilir veya durabilir. Ortalama hız kavramı hızın değişken olabildiği durumlarda hayat bulur. Ortalama hız bulunurken hareketlinin hareketin başından sonuna kadar ne kadar yer değiştirdiği ve hareketi toplam ne kadar zamanda tamamladığına bakılır. Bu değerlerin oranı ortalama hızı verir. Ortalama hız bu veriler ışığında aşağıdaki bağıntıyla hesaplanır. Bağıntımız şu şekilde: V ortalama eşittir net yer değiştirme ya da toplam yer değiştirme bölü toplam zaman eşittir delta x bölü toplam zaman şeklinde ifade edilir. Örnek üzerinde inceleyelim. Örnek 34. Bir araç şekildeki gösterilen yolda A noktasından harekete başlayarak B noktasına 10 saniyede gidiyor. A'dan B'ye yani şu şekilde bu yolu alma zamanı ne kadarmış?
10 saniyeymiş. Araç B noktasında 15 saniye durup bu arada ne kadar duruyor? 15 saniye duruyor. Dinlendikten sonra B noktasından E noktasına 20 saniyede, B noktasından E noktasına ne yapıyormuş? 20 saniyede gidiyormuş. Ve E noktasından F noktasına da 5 saniyede gidiyor. E noktasından da F noktasından ne yapıyormuş? 5 saniyede gidiyormuş. Noktalar arası eşit ve her bir aralık 120 metre olduğuna göre aracın A noktasından F noktasına gelinceye kadar geçen sürede ortalama hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Ortalama hız yani V ortalama eşittir toplam yer değiştirme bölü toplam zaman şeklinde yazılıyor. Toplam yer değiştirmeyi bulalım. Hareketli A'dan F'ye geliyor. Soruda bize AF arasını sormuş. Dolayısıyla yer değiştirmemiz 1, 2, 3, 4, 5 tane 120 bölü zaman ne peki? Toplam zamanı alacağız. Zamanımız nasıldı? AB arasında 10 saniyeydi. BD 15 saniye dinlendi. BE arasını 20 saniyede aldı. EF arasında 5 saniyede aldı. Bu durumda üst taraf 5 çarpı 120 yani 600 olur. Bölü alt tarafta 50 olur. Sadeleşmeler yapılırsa ortalama hız eşittir 12 metre bölü saniye bulunur. Ortalama sürat, ortalama hızda olduğu gibi hız veya süratin değişken olduğu veya hareket boyunca zaman zaman hareketlinin durduğu durumlarda ortalama süratten bahsedilir. Günlük hayatta bazı yollarda ortalama sürate göre cezai yaptırımlar uygulanır. Ortalama sürat, hareketlinin hareketi boyunca toplam aldığı yolun bu yolu tamamladığı toplam süreye oranlaması ile bulunur. Ortalama sürat eşittir toplam alınan yol bölü toplam zaman. Örnek üzerinde inceleyelim. Örnek 36. Bir araç şekildeki yolun A noktasına harekete başlayarak okla gösterilen yoldan B noktasına 4 saniyede varıyor. A ile B arasını alma süresi neymiş demek ki? T eşittir 4 saniye. B noktasında 5 saniye dinlendikten sonra B noktasında 5 saniye dinleniyor. B noktasından C noktasına da 11 saniyede gidiyor. B'den C'ye de varma süresi neymiş demek ki? 11 saniyeymiş. Buna göre aracın A ve C noktaları arasında A aldığı yol kaç metredir? B yer değiştirmesi kaç metredir? C ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? D ortalama hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? A'dan başlayalım. A aldığı yolu kaç metredir? Alınan yol neydi? Hareketi sırasında hareketlinin böyle izlediği yola deniyordu. X eşittir 30 metre üzerine 40 metre üzerine burası 50 metre olduğu için 50 metre üzerine bir de ne yapıyor? 40 metre daha yol alıyor. Toplamda X yani alınan yol ne kadarmış? 160 metreymiş. O zaman demek ki A'nın cevabı 160 metre. B yer değiştirmesi kaç metredir? Yer değiştirme bulunurken hareketlinin ilk konumuyla son konumu arasındaki doğrusal ya da kuş uçuşu mesafe alınıyordu. Dolayısıyla A'dan B'ye doğru doğrusal bir çizgi çizersem eğer bu çizginin uzunluğu bize neyi verir? Hareketlinin A'dan B'ye olan yer değiştirmesini verir. Vektör olarak gösterelim. Peki bu uzunluk neye eşittir? Onu bulalım. Burası 30, burası 30, burası 50, burası da 30. Toplarsak eğer o zaman hareketlinin delta x yani yer değiştirmesi eşittir 30 artı 30 artı 50 artı 30 şeklinde 140 metre bulunur. C. Ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? Ortalama sürat neydi? V ortalama eşittir toplam alınan yol bölü toplam zamandı. Bu durumda A'da toplam alınan yolun 160 metre olduğunu zaten bulmuştuk. 160'ı yazdım. Peki toplam zaman ne kadar? Toplam zaman 4 saniye gidiyoruz A ile B arasında. B'de 5 saniye dinleniyoruz. Sonra B ile C arasında 11 saniye daha yol alıyoruz. 160 bölü 20. Sadeleştirme yapılırsa eğer sonuç 8 metre bölü saniye çıkar. Ortalama sürat neymiş demek ki? 8 metre bölü saniyeymiş. D. Ortalama hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Ortalama hız bulunurken de toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Yer değiştirmeyi B'de bulmuştuk. Yer değiştirmenin büyüklüğü ne kadardı? Toplam yer değiştirmenin büyüklüğü 140 metreydi. Toplam zamanda C'deki ortalama sürati hesaplarkenkiyle aynı. Yani 4 artı 5 artı 11 140 bölü 20 olur. O zaman V ortalama yani ortalama hız eşittir 140 bölü 20 7 metre bölü saniye bulunur. Anlık hız ve anlık sürat. Bir hareketlinin herhangi bir andaki hızına anlık hız denir. Anlık hız vektörel bir büyüklüktür. Yönü hareketlinin hareket yönüyle aynıdır. Bir hareketlinin herhangi bir andaki süratine de anlık sürat denir. Anlık sürat skaler bir büyüklüktür. Burası önemli. Anlık sürat anlık hızın büyüklüğüne eşittir. Günlük hayatta arabaların içerisindeki hız göstergesi aracın anlık sürati veya anlık hızının büyüklüğüyle ilgili bilgi verir. Araçların anlık süratinin önceden belirlenen azami hız limitlerini aşması durumunda cezai işlemler uygulanır. Örnek 37. Örnekteki sürücünün yakındığı durumun açıklaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir sürücü genelde trafikte hız limitleri içerisinde araç kullandığını fakat yakın zamanda hız tespit radarına takıldığını ve kendisine azami hız limitini aştığı için cezai işlem yapıldığını söylemektedir. A. Radar cihazı hatalı ölçüm yapmıştır. Bunun açıklaması bu olamaz. B. Sürücü bu tarz hız tespitinde anlık süratin dikkate alındığını bilmemektedir. Evet, sürücü ne yapıyor? Sürücü ortalama hızdan bahsederken azami hız limitini aştığını söyleyerek cezai işlem uyguladığını söylemekte. Dolayısıyla sürücü burada azami hızla ortalama sürat ya da ortalama hız kavramlarını ne yapıyor? Birbirine Karıştırıyor. Doğru cevap burada B şıkkıdır. C. Hız tespitinde kullanılan radarlar ortalama sürati ölçtüğünden sürücü yanılmıştır. Evet, bu doğru fakat buradaki sürücünün yakındığı durumu açıklamaz. D. Sürücü ortalama hızının limit hız sınırları içerisinde olduğunu düşünmektedir. Evet, sürücü ne yapıyor? Bu durumu düşünüyor. Fakat yine dediğim gibi sürücünün yakındığı durumu açıklayan bir durum değildir bu. E. Ortalama sürati yolda duraklamak etkilemediğinden radar cihazı yanlış tespit yapmıştır. Hayır, bu durumda yine ne yapar? Bu durumu açıklamaz. Bu durumu açıklayan cevap şıkkımız B şıkkıdır. Sürücü bu tarz hız tespitinde anlık süratin dikkate alındığını bilmemektedir. Örnek 38. Tabloda verilen niceliklerden kaç tanesi skaler büyüklüktür? Skaler demek yönü olmayan büyüklük demek, yönsüz büyüklük demek. Yönü olanlarsa vektörel büyüklüklerdi. Tablodaki nicelikleri skaler ve vektörel diye ayıralım. Konum yönlü bir büyüklüktür. Dolayısıyla vektöreldir. Yörünge, yörünge alınan yol demekti. Skaler bir büyüklüktü. Alınan yolda yörünge kavram olarak aynı şeyi ifade ediyordu. Bu da nedir yine? Skaler bir büyüklüktür. Hız yönü olan bir büyüklüktür. Sürat skalerdir. S'den aklımıza gelsin. Sürat skalerdir. Anlık hız, hız kavramından dolayı yine vektörel. Anlık sürat skaler. Ortalama hız vektörel. Ortalama sürat yine nedir? Skalerdir. Skalerler sayıldığında 1, 2, 3, 4, 5 tane olduğu görünür. Doğru cevap burada D şıkkıdır. Örnek 39. Trafikte yeşil dalga uygulaması hareketin hangi niceliğini temel almıştır? Yeşil dalga uygulaması bir dizi trafik ışığının genellikle 3 veya daha fazla bir ana yönde ve birkaç kavşak üzerinde koordine edilerek çalışmasıyla oluşan bir sistemdir. Bu koordinasyon sayesinde belirli bir hızda ilerleyen araçlar art arda gelen kavşaklarda durmadan sürekli yeşil ışık görebilirler. Bu durum trafik akışını hızlandırır, tıkanıklığı azaltır ve seyahat süresini kısaltır. Şimdi burada yolun doğrusal olup olmaması dikkate alındığında ne olmalı? Alınan yol dikkate alınmalı. O zaman ne yapacak? Yeşil dalgada bir hareketlinin öncelikle neyi dikkate alınacak? Alınan yol dikkate alınacak. Zaman da aynı şekilde yazalım. O zaman ne yapıldı? Bakın burada sürat karşımıza çıktı. Alınan yol bölü zaman neydi? Sürate eşitti. Fakat burada hareketli sırasında duraklayabilir, bekleyebilir. Bu da yine ne yapar? Hesaba katılır. Soruda bahseden nicelik, temel alınan nicelik nedir? Ortalama sürat kavramıdır. Yani doğru cevap burada ortalama sürat olup C şıkkıdır. İvme, birim zamandaki hız değişimine ivme denir. İvme yönlü bir büyüklük olup vektöreldir. A ile gösterilir. Birimi metre bölü saniye karedir. Günlük hayatta ivme tanım olarak hız değişimi olduğu için ivme yerine hızlanmak veya yavaşlamak kavramları kullanılır. Hızlanmak pozitif ivmedir. Yavaşlamaksa negatif ivmedir. Hız vektörel bir büyüklük olduğundan hız değişimi sadece hızın büyüklüğünün değişimiyle olmaz. Hızın vektörel olması dikkate alınmalı. Eğer hız yön veya büyüklük olarak değişiyorsa bu hareketli ivmeli hareket yapar denir. Bu durumu Örnek üzerinde ele alalım. Örnek 40. Aşağıdakilerden hangisinde ivmeli hareket yapılmamıştır? A. Hareket halindeki bir otomobilin sürücüsünün kırmızı ışığı fark edince fren yaparak durması. Hareketli ne yapıyor burada? Yavaşlıyor, fren yaparak duruyor yani. Durma olayı birden gerçekleşmez. Bir yavaşlama söz konusu. O zaman burada bir ivmeli hareket vardır. B. Durakta yolcu alan otobüsün durgun halden harekete geçerek duraktan ayrılması. Burada durgun halden harekete geçmesi hızını artırmasıyla mümkündür. O zaman burada da ivmeli hareket vardır. Hız değişimi vardır yani. C. Yukarı atılan topun yükselip yere düşmesi. Yukarı atılan bir cisim yukarı çıkarken hızı azalır. Aşağı inerken hızı ne yapar? Artar. Dolayısıyla hızın değişmesi yine burada da söz konusu. D. Göktaşlarının uzayda başka nesnelerin kütle çekiminden bağımsız olarak süzülmesi, sürüklenmesi. Burada göktaşları dışarıdan herhangi bir kuvvete maruz kalmadığı için uzayda hızını değiştirmeden doğrusal bir yörüngede hareket eder. Dolayısıyla hız değişimi yoktur. O zaman demek ki burada ivmeli hareket yoktur. Doğru cevap burada D şıkkı. E'ye bakalım. Sabit süratle giden bir motosikletlinin zikzaklar çizerek ilerlemesi. Motosikletlinin hızı zikzaklar çizdiği için yönünü sürekli değiştiriyor. Yönü değiştiği için bu hareketlinin de yine nedir? İvmesi vardır.